Merhaba arkadaşlar. Bugün on dördüncü ve son bölümü işleyeceğiz. Besinler. İçindekiler ön söz, besin ögeleri, önemli vitaminler ve bölüm soruları. Vücudumuzdaki tüm metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesi ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için yeterli ve dengeli beslenmeliyiz. Dengeli beslenme nedir? Dengeli beslenme, sağlığı korumak, geliştirmek için, sağlığı korumak, geliştirmek için vücudun ihtiyaç duyduğu, ihtiyaç duyduğu tüm besin ögelerini, tüm besin ögelerini yeterli ve uygun zamanda almaya denir. Almaya dengeli beslenme denir. Peki besin ögeleri nelerdir? Besin ögeleri organik ve inorganik olmak üzere ikiye ayrılır. Organik ve inorganik. Organik, inorganik. Organik besin ögelerimiz karbonhidratlar, yağlar, proteinler ve vitaminlerdir. İnorganik olanlar ise mineraller ve su. Şimdi ilk olarak organik olanlardan karbonhidrat, yağ, protein ve vitaminleri sırasıyla göreceğiz. Daha sonra inorganik olanlara geçeceğiz. Karbonhidratlar yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen elementi bulundururlar. Genel formülleri bu şekildedir.
C bir ise H iki O bir olacak şekildedir. İlk olarak şekerler. Şekerler basit yapılıdır. Basit yapılı karbonhidratlardır. Ve bu basit yapılı olan karbonhidratlar glikoz, fruktoz ve galaktozdur. Bunlar en basit şekerlerdir. En basit şekerlere biz monosakkarit adı veriyoruz. Monosakkaritler en küçük yapı birimi olduğu için bunlar sindirilmezler. Sindirilmeden kana karışırlar. Kana geçerler. Ayrıca iki monosakkarit bir araya gelerek disakkaritleri oluşturur. Kimyasal bir reaksiyonla iki monosakkarit bir araya gelerek disakkaritleri oluşturur. Disakkaritler iki monosakkarit bir araya geldiği için artık büyük moleküllüdür bunlar ve bunlar sindirilmek zorundadır. Kana karışabilmesi için sindirilirler disakkaritler. Bunlara örnek de laktoz, sakkaroz ve maltozdur. Nişasta, nişastalar monosakkarit ve disakkaritlerin yine kimyasal reaksiyonla bir araya gelmesiyle oluşur. Büyük moleküllü karbonhidratlardır. Suda kolayca erimezler. Bunlar sindirilirler ve daha sonra e, kana karışırlar. Hatırlayacağınız gibi sindirim sisteminden nişastanın sindirimi ağızda başlamaktadır ve amilaz enzimiyle tükrükte bulunan amilaz enzimiyle sindirilirdi. Daha sonra ise bağırsaklarda sindirimi tamamlanırdı. Selüloz, selüloz bitkisel bir polisakkarittir ve bu da çok sayıda monosakkaritten meydana gelmiştir. Selüloz bitkilerin yapısında bulunur ve biz insanlar tarafından sindirilemez. Bu yüzden sindirilemediği için sindirilmeden gayta ile vücuttan dışarıya atılır.
İkinci organik bileşiğimiz, organik besinimiz yağlar. Yağlar karbonhidratlarla kıyasladığında onlardan çok daha farklı oranda karbon, hidrojen ve oksijen elementi içerirler bunlarda. Fakat kıyasladığımızda farklı bir oran vardır. Bunlarda enerji kaynağı olarak kullanılır. Biraz önce karbonhidratlarda söylememiştik. Karbonhidratlar da enerji kaynağı olarak kullanılır. Enerji kaynağıdır ve vücudumuzda birincil dereceli enerji kaynağı olarak karbonhidratlar kullanılır. Daha sonra yağlar kullanılır. Yağlar da enerji kaynağıdır. Ancak ikincil dereceli enerji kaynağıdır. Yağlar laboratuvar koşullarında ya da vücudumuzda e, solunumla parçalandığında karbonhidratlardan daha fazla enerji açığa çıkarırlar. Ancak e, karbonhidratların parçalanması, kullanılması daha kolay olduğu için birincil dereceden karbonhidratlar kullanılır. İkinci dereceden yağlar kullanılır. İkinci sırada kullanılır. E, yağlar deri altında, vücut içinde, organların dışında depo edilmektedir. Bitkisel ve hayvansal yağlar vardır. Buna zeytinyağı, bitkisel yağ, tereyağı, hayvansal yağ örnek verilebilir. Proteinler, proteinler bunların da yapısında yine karbon, hidrojen ve oksijen elementi vardır. Ancak bunların dışında azot bulunmaktadır. En önemli özelliği proteinlerin yapısında bu üçüne, karbon, hidrojen, oksijene ilaveten azot bulundurmasıdır. Bazılarında ise çok az miktarda kükürt ve fosfor da bulunabilir. Ee, genellikle protein kaynağı hayvansaldır. Et, süt, yumurtada bol miktarda bulunur. Ancak bitkisel kaynaklı proteinlerimiz de mevcuttur. Bunlar da fasulye, nohut, mercimek gibi. Proteinler enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Üçüncü dereceli enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Asıl görevi hücrelerin yapısına katılmaktır. Proteinlerin, hücrelerin onarmak ve proteinin yapısına katılmaktır. Son organik besinimiz vitaminler. Vücudun çalışması için gerekli olan moleküllerdir. Az miktarda ancak sürekli ihtiyacımız vardır bunlara. Ee, vitaminleri suda çözünen, suda çözünen Suda çözünen ve yağda çözünen olmak üzere iki grupta inceliyoruz. Suda çözünenler B ve C vitaminleridir. Yağda çözünenler ise A, D, E ve K vitaminleridir. İlk olarak A vitamini yağda çözünür. Burada söylemiştik. Yağda çözünür. Süt, tereyağı, yumurta, balık, havuç, domates gibi sebze ve meyvelerde bulunur. Görevi nedir? Görmek, vücudun hastalıklara karşı direncini arttırmak ve eksikliğinde de gece körlüğü, derinin kuruması, mukus zarlarının direncinin bozulması gibi hastalıklar görülür. İkinci vitaminimiz B vitamini. B vitamini, çeşitli B vitaminleri vardır. B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, B on iki. Bunlar suda çözünür. Süt, yumurta, balık, karaciğer ve baklagillerde B vitamini bulunmaktadır. Bunlardan B on iki, sadece B on iki sadece hayvansal besinlerde bulunur. Bitkisel besinlerde bulunmaz. Peki görevi nedir? Vücudun yaşamsal faaliyetleri için kullanılır. Alvarların yapımı için kullanılır. Eksikliğinde vücudun çalışması, sinir sisteminin bozulması ve özellikle B on iki eksikliğinde anemi, kansızlık meydana gelir. C vitamini yine suda çözünen vitamindir. Ee, yeşil yapraklı sebze ve meyvelerde bol miktarda bulunur. Portakalgillerde yani turunçgillerde bulunur. Hastalıklara karşı direnci arttırır. Ayrıca diş sağlığı, diş eti sağlığı için de oldukça önemlidir. Eksikliğinde diş etlerinde kanama, hatta diş kaybına kadar sebep olmaktadır. D vitamini. D vitamini karaciğer, süt, yumurta, tereyağı ve güneş ışığının varlığında deri altındaki vücut yağları D vitamini sentezlemektedir. Ee, iskelet sisteminde görmüştük. D vitamini eksikliğinde raşitizm denilen hastalık meydana geliyordu çocuklarda. Ee, görevleri nedir? Kemik ve dişlerin büyümesi, kemik yapımında yer alan kalsiyum ve fosfor gibi önemli maddelerin emilimini etkilemektedir. Ve raşitizm hastalığı görülmektedir. E vitamini süt ve süt ürünlerinde, yumurta, sebze, meyve ve kuru yemişlerde bol miktarda bulunur. Bu damar sertliğini azaltır, kansere yakalanma riskini azaltır. E vitamini. K vitamini bulunduğu besin maddeleri değişik sebzelerde bulunmaktadır. Kanın pıhtılaşmasında görevlidir. Yine dolaşım sisteminde bunu görmüştük. Eksikliğinde kanın pıhtılaşması gecikir.
İnorganik maddelere geçiyoruz. Mineraller, vücudun çalışması, metabolizma gibi yaşamsal faaliyetlerin düzenli olabilmesi için muhakkak gereklidir. Ee, hatırlayacağınız gibi tiroid bezinin çalışmasında iyot gerekliydi ya da kemik ve dişlerin büyümesinde kalsiyum gerekliydi. İşte vücudumuzun düzenli çalışması için mineral maddelere ihtiyacımız vardır. Bunlar sodyum, potasyum, kalsiyum, fosfor, demir, iyottur. Demir de yine kan yapımında kullanıldığı için önemliydi. Eksikliğinde kansızlık görülüyordu. Bu elementlerin hepsi sebze, meyvelerde bol miktarda bulunmaktadır. Eğer dengeli ve düzenli beslenirsek bunların eksikliği görülmez. Birlikte düşünelim. Beslenmede tuz miktarının arttırılması ne gibi sonuç yaratır? Tuz, tuzun fazlası sağlığa zararlıdır. Yüksek tansiyon gibi hastalıklar ya da böbrek rahatsızlıkları oluşturabilir. Bir insan okyanus ortasında yer alan bir adada sadece meyvelerin bulunduğu bir yerde yaşayabilir mi? Evet, yaşayabilir, hayatta kalabilir ancak sağlıklı olmaz. Çünkü en başta söylemiştik, dengeli beslenme vücudun gereksinimi olan besin ögelerini yeterli miktarda, tamamından yeterli miktarda almak gerekir. Bu yüzden sağlıklı olmaz. Su vücut ağırlığının yüzde altmışını oluşturur ve kanın büyük bir bölümünü yine su oluşturur. Su bütün maddelerin eridiği ortamdır. Yani çözücü maddedir. Ayrıca insanlar suyu vücut dışına idrar, ter, solunum ve gayta ile birlikte atmaktadır. Vücudun suya ihtiyacı sıcak günlerde ya da ağır bir spordan sonra daha fazladır. Vücuttaki su eksikliği böbreklerin çalışmasını bozar, böbrek yetmezliğine kadar neden olabilir. Böbrekler suyun vücut içinde dengeli miktarda kalmasını sağlamaktadır. Diyabet hastalarında ise sık idrara çıkma sebebiyle daha fazla susamaktadır. Birlikte düşünelim. İnsanların içme suyu yerine damıtılmış su içmesi durumunda ne olur? Damıtılmış su demek mineral maddelerden arındırılmış su demektir. Ee, sudaki mineral maddeler bizim vücudumuzun sağlıklı çalışması için gereklidir. Bu yüzden damıtılmış su içilmesi doğru değildir, sağlıklı değildir. Ramazan ayında iftar başlangıcında ne yemeği tercih edersiniz? Neden? E, iftar başlangıcında su, hurma ya da zeytinle başlanılabilir. Siz neyi yemeyi tercih edersiniz? Sebebini söyleyiniz.
Yemek yerken suyun büyük miktarda içilmesi sağlık için yararlı yoksa zararlı mıdır? Sindirim konusunda bahsetmiştik bundan. Yemek yerken su içilmesi midedeki asit miktarını seyrelttiği için bu tavsiye edilmemektedir. Sevgili öğrenciler, sigaradan uzak kalın, sigara sağlığa zararlıdır. on dördüncü bölüm soruları. Bilgilerinizi test ediniz. Suda çözünen ve yağda çözünen vitaminler arasındaki fark nedir? Suda çözünen vitaminler hangileriydi? Hatırlayalım. B ve C vitaminleri. Yağda çözünenler ise A, D, E ve K vitaminleri. Suda çözünen vitaminler suda çözündüğü için fazlası idrarla atılır ve bu yüzden bu vitaminleri günlük olarak almamız gerekir. Fazlası atıldığı için. Yağda çözünen vitaminler ise A, D, E, K vitaminleri ya da K vitaminleri. Bunlar da vücutta depo edilir. Aşağıdaki kavramları tarif ediniz. Lipaz. Lipaz yağ sindiriminde görevli olan enzimdir. Yağ sindiriminde görevli enzim. Karbonhidrat. Karbonhidratlar bileşiminde karbon, hidrojen ve oksijen bulunan organik bileşiktir. Bunlar canlılar enerji elde etmek için öncelikli olarak karbonhidratları kullanırlar. Öğrendiklerinizi test ediniz. Aşağıdaki terimler için doğru cevabı seçiniz. Vücuttaki A vitamininin eksikliği hangi hastalığa neden olmaktadır? A vitamini görme, görme de işe yarıyordu ve eksikliğinde de gece körlüğü, diğer adıyla tavuk karısı görülebilir. Proteinlerin temel kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Proteinlerin temel kaynağı hayvansal gıdalardır. Bitkisel proteinler de mevcuttu. Ee, fasulyede olduğu gibi, nohutta olduğu gibi, ancak temel kaynağı hayvansal gıdalardır. Kırmızı et diyoruz. Aşağıdaki vitaminlerden hangisi suda erimektedir? A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen, B ve C de suda çözünen vitaminlerdi. Buradan C diyoruz. Yeteneklerinizi arttırınız. Sevgili arkadaşlar, bu soruları sizin yapmanızı ve sınıfta sunmanızı istiyoruz. Arkadaşlar, on dördüncü bölüm sorularının sonuna geldik. Böylelikle kitabımızı da bitirdik. Hepinize başarılı bir eğitim öğretim hayatı diliyorum. İyi günler, sağlıkla kalın.